Bizim tayfadan herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber şimdi Lg G4 incelemesi yapıyoruz. Hadi şimdi videoyu başlıyoruz. Öncelikle tasarım. Şimdi sırada özelliklerini anlatalım. 5.5 inç boyutu var. 32 GB ve 3 GB RAM'i var. 3000 mAh bataryası var. 16 megapiksel kamerası var. %73.59 ekran kasa oranı var. 1440 x 2560 piksel var. 538 ppi var. 18 wattlık hızlı şarj desteği var. Bir de söylemedim, 16 megapiksel f1.8 diyafram açıklığı var. 4K 30 FPS çekme özelliği var. 720p ve 120 FPS ağır çekim özelliği var. 8 megapiksel ön kamerası var ve 1080p ön kameradan video çekebiliyor. 8x zoom ve ön kamerası ise 3x zoom'la ön kameradan çekebiliyor. Arkası 8x zoom, ön kameradan da 3x zoom yapabiliyor. Snapdragon 808 chipseti var. 3 GB RAM'i var. 6 çekirdek 1.8 GHz hızı var. Ve de 20 nanometrelik bir özelliği var. Ağırlığı ise 155 gram. Önü ve arkası plastikten yapılmış. Arkası da böyle deri görünümü var. Deri tasarım. Ve şimdi de kamera özelliklerini göstereceğiz. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.